İstanbul, gerçek belediyecilik için hazır mısın?
Sevenin sevdiğine kavuşacağı bir seçimdir. Bu seçim muradına kavuşacağı bir seçim olacaktır.
Bu ne güzel coşku, bu ne güzel heyecan. Biz sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki bizim yol arkadaşımızsınız.
otuz bir Mart'ta İstanbul'u muradına kavuşturarak bu hedefimize de ulaşacağız. Sağlam aday, sağlam adam Murat Kurum'la İstanbul'da yeni bir dönemi başlatacağız.